Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en kolay pasta tarifiyle geldim. Köstebek pasta yapacağız. Hem de marketten aldığımız hazır pasta tabanıyla. on dakikada, on beş dakikada hazırlayabileceğiniz bu muhteşem tarifi kaçırmayın diyorum. Aniden misafirinizin geldiğinde bile hemen hazırlayabileceğiniz şahane, çok şık pastalar bunlar. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Buyurun geçelim tarife. Öncelikle krem şantimizi hazırlayalım. Bunun için bir paket, e, krem şanti kullandım. Bir su bardağı soğuk süt ve iyice koyulaşıncaya kadar çırpıyorum. Güzel katı olana kadar çırpma işlemine devam edelim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde katılaşmaya başladı. Şimdi artık buzdolabında dinlendirebilirim. Ben pastamı hazırlayana kadar. Pandispanyamı e, tezgahıma aldım. Su bardağı ile şu şekilde gördüğünüz gibi yuvarlak kesikler yapıyorum. Güzelce kesiyorum ve bir kenarda bekletiyorum. Kalan parçalarımı da rondomun içerisine alıyorum. Onları da çekeceğim. Şimdi diğer pasta tabanımı da aynı şekilde kestim. Kalanları rondoma aldım. Güzelce çektim. Bir tabağa alıyorum. Şimdi birer yemek kaşığı kadar, e, ıslatıyorum pandispanyamı. Evet, şimdi buzdolabından aldığım krem şantiyi ilk başta alt kısmına sürüyorum. Ortasına bir tane muz yerleştiriyorum ve tekrardan muzun üstüne krem şanti koyup çekmiş olduğum, e, pasta tabanı kekimi bu şekilde gördüğünüz gibi üstüne döküyorum. Tekrar yakından göstereyim detaylı bir şekilde. Gördüğünüz gibi önce krem şantimi aldım. Üzerine bir tane muz yerleştirdim ve muzun üzerine tekrardan, e, şantimi koydum ve kolayca bu şekilde kaşık yardımı ile çekmiş olduğum pasta tabanını bu şekilde bulayabilirsiniz. İsterseniz bu yöntemle de yapabilirsiniz. Elinizle de yuvarlak şekil verebilirsiniz. Şimdi burada göstereceğim gibi. Şimdi koyuyorum ve elimle de bastırıp top şeklini verebilirsiniz. Bu şekilde kenarlarını da düzelterek elimizle de hafifçe şöyle bastırarak kolaylıkla yapabilirsiniz. Hepsi bu kadar. Muhteşem lezzetli, harika, sanki pastaneden satın almış gibi gerçekten şahane oluyor. Arkadaşlarınız, misafirleriniz aniden geldiğinde elinizde malzeme varsa bu tarifi değerlendirmeyi unutmayın. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Üzerine dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Çikolata sosu da yapabilirsiniz. Ee, normal, e, şekerlemelerle de süsleyebilirsiniz. Hindistan ceviziyle de olur. Nasıl arzu ederseniz. Ben bu şekilde yaptım. Dediğim gibi siz nasıl isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Elinizde hangi malzeme varsa. Şimdi size iç dokusunu da göstereyim. Mutlaka denemenizi öneriyorum.
Deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun. Videolu Yemek Tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.